Arkadaşlar merhaba, Tarihce kanalındasınız. Sıla Türkoğlu'nun e, birkaç videomda e, enerjisizliğinden, mutsuzluğundan, e, durgunluğundan bahsetmiştim. Tabii bu e, dizide Doğa karakteriyle bize yansıttığı bir gerçekti. Son zamanlarda maşallah Sıla Türkoğlu'nun gözlerinin içi parlıyor. Hatta bu e, üzüntü ve e, enerjisizliğini de Sıla Türkoğlu'nun ben e, hani Doğa karakteri üzerinden güçlü bir karakter olarak devam etmek istiyorum. Onun güçlü bir karakter olarak e, insanlara, kadınlara mesaj vermesini istiyorum demişti ki dizide zaten e, bununla uzaktan yakından alakası olmayan, pasif, arka plana atılmış, e, silik bir Doğa karakteri oluşmaya başlamıştı. E, bunu izledikten sonra şimdi son günlerde maşallah diyorum yine Sıla Türkoğlu'nun e, mutluluğu, enerjisi, gözlerinin içinin parlaması. Buna, e, bunun üzerine iki tahminim var. Onları sizlerle paylaşayım. Ya Sıla Türkoğlu yapım ve senaristlerden e, beklediği anlamda güzel şeyler duydu. Artık e, karakteri farklılaştıracağız, güçlendireceğiz. E, kendi ayakları üzerinde durabilen bir e, kadın portresi çizecek diye bir söz aldı. E, ikinci tahminim de şöyle. Ya da Sıla Türkoğlu önümüzdeki yeni sezon için yeni bir projeden e, yeni bir başrol anlaşması yaptı. E, ikisi de gerçekten Sıla Türkoğlu için istekleri doğrultusunda ve kariyeri anlamında ikisi de mutlu edici, e, güzel şeyler. Yalnız burada e, şunu hatırlatmak istiyorum müsaadenizle. Bunlar ikisi de e, olayların takibine göre benim tahmin, e, benim tahminlerim. E, bu yoksa Sıla Türkoğlu işte yapımcıyla konuştu, karakterin düzeleceğini kesinleştirdi ya da Sıla Türkoğlu e, başka bir firmayla, başka bir projeyle başrol olarak anlaştı. Bunların kesinliği, netliği e, yoktur. E, hiçbir şekilde kanıtlanmış şeyler değildir. Sadece ben yine söylüyorum, olayların gidişatına göre e, tahminlerim üzerine bu videoyu yaptım. Lütfen e, bunu dikkate alarak izleyin. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.